Başlattın mı?
Arkadaşlar bugün Minecraft'ın 3. ya da 4. ya da 5. bölümüyle <laughs> devam ediyoruz.
<laughs> Üçüncü ya da dördüncü ya da beşinci bölümü.
Böyle halılar yaptık. Ondan sonra yukarı çıkalım.
Gel gel, kurtları göster gel.
Bir dakika dur dur. Buraya filama yaptık yani perde. Ondan sonra aşağıda perde yaptık.
Arkadaşlar biz
Abi bir dakika, her şeyi anlatacağım. Ben madene gitmiştim. Bayağı bir demir kastık. Zaten levada anlarsınız. Benim 11, Emir abi senin 17.
17.
Ondan sonra o demirlerle şöyle kendime set çektim. Emir abimle de set çektim full. Ondan sonra hepimize kılıç falan filan her şey demirden yaptım.
Gel bu tarafa gel.
Arkadaşım da gelecek sonra, onun için de demirden şeyler yaptım.
Lan köpek yanına ışınlandı senin köpek. Allah kahretsin.
Madendeyken aksolot bulduk. O aksolotu köpeğin yanındaki yani kulübenin yanına hemen bir tane çukur kazdım. Oraya koydum aksolotu. Kahverengi aksolot.
Lan nereye gitti bu köpek ya?
Bizim bayağı ineğimiz, koyunumuz vardı böyle. Tavuğumuz da yani çekiyorduk, çekemedik.
Gel lan.
Tavuğumuz da vardı bayağı bir. Ama burada creeper patladı, zombiler bastı, her şey falan oldu.
Evet.
Burada hepsi çıktı gitti, kayboldu.
Senin köpeği bizim evin önüne bağlayayım mı lan?
Ve iki tane köpeğimiz olduğu için onları çiftleştirdik. Böyle 4 tane köpeğimiz oldu.
Evet, çiftleştirdik, bir tane yavru doğdu. Onu büyüttük, sonra onun annesiyle onu çiftleştirdik. Sonra bir tane daha yavrumuz oldu.
Nerede benim kurtum ha?
Burada bunu buraya bağlayacağım.
Yani bayağı şey oldu yani, onu söyleyebilirim.
Bunu buraya bağlıyorum.
Nereye?
Buraya, kapının önüne.
Oğlum.
Kapı da bizi korusun. Ama şuraya
Oğlum. Buraya iyi bak, tamam mı?
gel, benim kurtları da göster.
İyi. Ha.
Benim kurtları.
Tabii bunun 3 tane kurtu var. Hepsi onun oldu.
Vallahi yavru yaptık, hepsi benim çıktı oğlum, ben ne yapayım ya?
Yani tavuk sorunumuz yok ama inek sorunumuz var. Koyunları çiftleştiririz.
Evet. Oğlum bu tarafa geçin. Şşt.
Çok hızlı anlattım bu arada. Çünkü çok şey oldu.
Çünkü bunu 5. defa anlatışımız. <laughs> Ezberledik artık.
Aynı. Bakın 2 tane büyük, bir tane yavru var. Siz benim etimle büyüdünüz, ellerimle büyüdünüz.
Hatta o yavruyu da büyüteyim.
Ama onun oldunuz şerefsizler.
Şu yavruyu büyüteceğim, dur.
Büyüsün bakalım o. Fırıldak çok hızlı olacak kesin, böyle koşturuyor bakalım. Çok enerjik, enerji, enerji.
Et bitti lan.
Ulan şimdi linç yiyeceğiz. Bas, bas, bas hadi bas.
Oğlum ayağa kaldıramıyorum ben bunu.
Bu büyük değil ki, küçük hala bu.
Ayaktayım. Et bitti. Dur bir tane daha tavuk var.
Kemikli büyüyor mu? Yok, büyümüyor.
Büyümüyor.
Ya büyüdü.
TV havlıyor.
Tamamdır. Aslanlarım benim. Bak isimleri Haydut, Maydut, Sami değil bu.
Aslanım benim. <laughs> Maydut Sami.
Bu Akbaş.
<laughs> Akbaş.
Evet. Kafası beyaz.
Burada hikayeyi bilmeyenler varsa.
Köpeği keşke köpeklerin rengini değiştirebilsek.
Emre abimin küçükken 3 tane horozu varmış. Haydut, Maydut, Sami. Haydut'la Maydut Emre abime saldırıyormuş. Sami de Emre abimi koruyormuş.
Sami de beni koruyordu.
Bir de horoz. Yani tavuk veren. Hepsi mi horozdu?
Tabi lan Haydut, Maydut, Sami hepsi horozdu.
Hepsi horozmuş. Sami koruyor. Haydut'la Maydut buna saldırıyor.
Onlar pislikti ya. Tam pislikti onlar. Gel Ahmet içeri artık, bak gece oldu.
Aa, yanlışlıkla kurta vurdum. Abi vurma abi.
Ah.
Yanlışlıkla vay abi.
Gel gel. Şşt. Bana bak lan.
Oh. Oh. Oha, zıplattı beni. Tavukların yanındaki şeyleri.
Sen hareket ediyor musun şu an?
Ne? Evet.
Ben de daha yeni oraya geçtin ha. Bana bak bana. Haydut. İsim etiketi nasıl yapılıyor lan? Örs falan.
Örsten yapılıyor.
Örs nasıl yapılıyor?
Ha?
Örs.
Örs. Demirden.
Yapalım mı?
Demirden yapılıyor. Çok kolay.
Yapalım mı?
Demir yok ki.
Hiç mi kalmadı demirimiz?
Yok. 3 tane kılıç yaptım.
Ya köpek ananız.
2 tane demirimiz kalmış.
Ahmet koş.
Niye ki?
Koyun çıktı. Ananı satayım.
Abi yine mi? Yine bastırıyorlar.
Vallahi koyun çıktı.
Kurtlar bir şey yapın.
Çabuk gel. Benim kurtlar dövüyor şu an zombileri. Çabuk gel. Sen gel. Tamam.
Geldim.
Zombiler bitti.
Bana bir şey vuruyor hala. Ne vuruyor bana? Senin kurtlar vuruyor.
Buğdayım yok. Buğdayım yok.
Senin kurt vuruyor bir tane hala.
Ya o şerefsiz.
<laughs> Haydut, maydut mu?
Haydut ya. <laughs> Ön taraftan gel ön. Ama buğdayla gel.
Anane.
Lan ön taraftan gelsene.
Tamam. Oğlum hala vuruyor. <laughs> Aa, öleceğim öleceğim.
<laughs> Dur.
Vur da bari bir zıplayayım abi.
Alayım şunu dur. Kapı nerede?
Artık geçemez.
Lan. Oğlum bana bak bana bana.
Ne getirecektim?
Şşş. Bana bak bana.
Tamam. Buğday getiriyorum.
Adam ol.
Abi şu soldaki kapı bir açılmıyor ya şu. Heh.
Lan oğlum koyun gitti, nereye gitti anasını satayım ya.
Örümcek bana bakıyor ve kafayı delirmiş.
Gel gel burada bu tarafta gel.
Oy geliyorum. Geliyorum. Neredesin? Bak hala bazı dar yere.
Buradayım. Ben döveceğim şimdi onu, döveceğim bekle. Döveyim akıllanır.
Dövme lan ölür. Oturttur kaldır.
Ya Ahmet sen götüremiyor musun koyunları?
Yok.
Gel nah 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 nah.
Gel nah nah nah. Nah mı çekiyorsun Allah? Sen niye kurtları içeri soktun ki?
Ya kendileri girdiler ya.
Aa, arkadaşlar oyun kastı ya. Zombi!
Creeper! Ahmet uzaklaş çabuk buradan. Ahmet çabuk uzaklaş buradan.
Tamam o kadar yeter. Tamam dur orada.
Ha, dur bari zırhlara zarar vermesinler.
Dur benim bir tane köpeği salıyorum, geliyorum senin yanına.
Öldürün lan şimdi beni. Öldürün.
Saldırın. Ananı satayım. Saldır oğlum.
Ölmesinler yalnız.
Benim köpeklerim güçsüz köpekler değil yeğen.
Anladım.
Oğlum zombide demir kürek var lan.
Olur, uyu pistir. Oğlum köpeğe vuruyorlar.
Duyuyorum. Ağzına sıçacağım şimdi.
Köpek öldü. Ben kılıcı almaya çalışırken köpek öldü. Köpek niye öldü? Nasıl aldılar köpeği lan?
3 kişi birden de alıyorlar amına.
Hangi köpek öldü?
Benim köpeklerim bir tane, iki tane.
Tam
Benim köpekleri sal gel. Benim köpekleri sal.
bir daha çiftleştiririz, bir şey olmaz.
Evet benim köpeklerin bir tanesini sal Ahmet. Bir tanesini sal ama.
Bir tanesini sal.
Ya bir tane köpeği bırak yani.
Bir tane köpeği bıraktım.
Lan koyun çıkıyor. Koyunlar çıktı.
Şey yap.
Buğdayları atıyorum yine sana.
Ay!
Attım buğdayları.
Dur! Zombi.
Dur dur. Ben onların içinden geçeceğim şimdi.
Şimdi senin anan. Anan yani.
Oğlum buğdaylar nerede? Buğdaylar nerede? Buğdayları ben bir yere attım. Nereye attım ben buğdayları?
Oğlum kurtun ölecek.
Yine öldü. Amına kodumun kurtu.
Geleceğiz mi lan, gelin.
Nasıl kurt bunlar ya?
Bari o kurtu bağla da.
Evet öyle yapacağım.
Siz ayı mısınız? Yiye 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 giremiyorlar.
Yedirmeyeceksin oğlum, elinde tutacaksın ya.
Hayır baksana kapıdan geçemiyorlar.
Sıkışıyorlar mı? Dur kıralım.
Hayır geçti geçti, birisi geçti. Geçiyor galiba. Götünden ittir şöyle.
Öyle yapayım. Sikiyormuş gibi oldu ama.
<laughs> Kıyısken.
Oğlum şuna baksana. Gir çık gir çık yapayım.
Hı, gelin lan. Benim köpek de ben çiftleştireyim bir kere benim olsun.
Zaten sen çiftleştir değil.
Tamam mı?
Tamam çiftleştir Allah Allah.
Hayır şimdi tamam mı?
Senin köpeği getir de bu tarafa yani.
Şu köpeği şuradan çek de bir çıkayım.
Ben açarım kapıyı. Gel.
Hı.
Kapat kapıyı. Oğlum kapatsana şu kapıları.
Kapat.
Allah Allah. Ahmet inadına mı yapıyorsun ya?
Dur dur tamam. Yok şey yok. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum bakın. Düzgün durun lan. Çarparım ha. Allah Allah.
Şu köpek de yaratık. Amına koydum havada duruyor.
Şuradan geçelim. Çok acıkmışım arkadaşlar oyunda ben.
Allah bende.
Yumurta kıralım mı falan demiş.
Bir yatalım. Uyu abi.
Bir dur yiyelim bir şeyler.
Tüm moralim bozuldu zaten, iki tane köpeğim öldü.
Tam çiftleştireceğiz zaten. Bir şey yok.
Ahmet senin köpek düşmüş.
Nereye?
Suya düşmüş.
Lan arkadan lan creeper. Hayır.
Senin köpeği salıyorum.
Köpeğime bir şey yapma.
Sen uzaklaş, sen köpeğini saldım. Işınlanır. Uzaklaş sen, yanına gelsin.
Sıçarım senin ağzına.
Tamam.
Kurt! Hayır, kurt ölüyor.
Creeper!
Kurt oğlum mal mal şeyler yapma.
Oğlum zırhlı iskelet. Ahmet senin köpeği bağlıyorum ve kaçıyorum. Lan kaldır, ayağa kaldır, ayağa kaldır.
Bağla ve kaç.
İskelet saldırır, kaldır.
Tut kaçır, tut kaçır.
Gel oğlum gel.
Oğlum iskeletin de deri zırhı varmış ya.
Vallahi ya. Güçlü iskelet.
Öldüreyim mi?
Oğlum gelin. Köpeklerin ikisini de salayım mı lan?
Öldüm tamam.
Salayım mı lan köpekleri?
Niye ki?
Saldırsınlar.
Tamam.
Yok lan öyle bir şey yapmayacağım.
Hayır oğlum sanma oğlum. Ölürler.
Yapmam öyle bir şey. Tamam senin köpeği de bağladım ön tarafa.
Ha çiftleştir onları hemen çabukça yap.
Etim yok, etim yok.
Tam eve gel uyuyalım. Of abi bu ne?
Bekle şu zombiyi öldüreyim ben.
Sabah yapayım mı ben?
Hayır yapma yapma yapma.
Tamam.
Uyuyacağız şimdi.
Aa, anam.
Ne oluyor? Yapıyor.
Yanlışlıkla videoyu kapatıyorum.
Ay yavru zombi.
Abi çok korktum.
Kurtun ölüyordu ama az kalsın ha ben olmasam. Hadi yat hadi, bekleme yapma.
Zombiyle dövüşüyordu ama.
Hadi yat yat. Seni koruyor. Allah belanı versin, yakında da canavar var.
İlk defa galiba zombiyle dövüştü benimki. Benimki çok saldırgan değilmiş ya. Onu öğren. Benimki korumacı değil böyle. Benimki şey.
Mouse şey.
Savaş olunca izleyen böyle.
Sakin. Sen yatıyordun ya. <laughs> Sen savaş, ben izliyorum.
<laughs> Emre hadi izleyeceğim, yapabilirsin. Au diye ses çıkartan hangi zombi?
Yavru pezevenk zombi.
Ha o benim kurtu öldürmeye çalışıyordu. Öldüremiyordu. Gerizekalı.
Aa elinde şey var lan.
Ne var?
Kayış var.
Aa.
Şu arkamda bir yerde iskelet var. Şunu öldürsene ya.
O iskelet nerede ki?
Burada zırhlı iskelet. Ahmet 3 kalbim kaldı.
Creeper var şurada, dur. Lan ölsen de zaten bir şey olmuyor.
3 kalbim kaldı. Eşyalarım gidiyor.
Hayır, koruma açık.
Niye açtın?
Güzel çünkü. Creeper gel lan. Evin uzağında patlatacağım seni, gel.
Ya eşyalarım gitmese de seviyem gidiyor.
Hayır o da gitmiyor. Hiçbir şey gitmiyor.
Deri bot geldi bu arada.
Geldi mi? Tamam. Bot gelmesi ayrı bir güzel. Karlı bölgede falan işe yarayacak.
Sadece deri değil ki ama. Oğlum ısır. Isır oğlum.
Benim köpek nerede? Oğlum ısıttırma ya. Çiftleştir. Arkandan zor. Ay.
Etin yok mu?
Ahmet bana çabuk yemek ver. Ahmet yarım kalbim var.
Eve gel.
Bu arada bende havuç var.
Ye. Hayır yeme. Lan.
Dikeceğim.
Ha, dik. Allah'ım ye dedim ağzımdan ye kelimesi çıktı.
Diktim. Creeper var. Ahmet evden sakın ha çıkma.
Çıkmıyorum.
Ben uzaklaştırıyorum Creeper'ı.
Uzaklaştır. Sakin ol. Uzaklaş. Oğlum 58 tane toprağımız var evde.
Kaç dakika olmuş video?
Bilmiyorum 12. O 13.
Öldüm.
Ölsen bir şey olmaz.
Aa seviyem de gitmedi.
Gitmiyor dedim. Yemek pişir.
İyi doydum.
Sandıklar niye bu kadar dolu? Emre mal mal sesler çıkarma ya.
Ölüyorum oğlum.
<laughs> Böyle ölme varsa ölme. Ölme yani.
Lan çift çift. Gir lan içeri.
Çiftçi mi? O ne lan?
Çift çift.
Arkadaşlar of, zırhlar çok canı düşmüş zırhların.
Tamam.
Acil maden gitmemiz gerekiyor bizim.
Ya giy Eren'inkileri.
Yok lan yok. O kadar da.
Eren'e düşükleri veririz. Chest'e bak, sana bir sürpriz koyuyorum.
Koy bakayım.
5 tane bir sürpriz.
Git kır şunları şeyde.
Tavada mı?
Ocakta. Ya yürü. Şey tavuk kes. Tavukları pişirmişim. Akşama dolma gidirmişim. Arkadaşlar yukarı çıkalım. Sandığa bakalım. Bu sandık niye boş?
Bu sandık.
Evet.
Alttakiler daha dolmadı çünkü.
Ya boş sesler çıkarma.
Ahmet bu arada benim köpek seni dövmek için sabırsızlanıyor.
Ben onu bir döverim. <laughs> Allah Allah. Bir saattir bana koşturuyor haydut ya.
Aa senin köpek bana vurdu, kavga ediyorlar.
Ne?
Ana!
Kurt, hangi kurt öldü?
Senin kurt öldü ama senin köpeğin yüzünden.
Sıçarım senin ağzına.
Oğlum ben ne yaptım? Senin köpek bana saldırdı, benim köpek de beni korudu. Oğlum gel seni bir kaçırayım ama.
Sıçarım. Emir abi. Bana kurt borçlusun.
Ya Ahmet senin köpek, Allah Allah. Sen bana vurdun diye öyle yaptı. Bana vurmasaydın böyle bir şey olmayacaktı. Keşke çiftleştirseydik ya. Biz niye çiftleştirmedik?
Malsın çünkü.
Boş yapma lan.
Abi kurt gitti kurt.
Benim kurdu öldü de seni doğduğun gibi bir daha öldüreyim.
Vurmazsın beynini.
Aksolot'u da öldürürüm. Her şeyini öldürürüm.
Şerefsiz. Sen niye benim kurtu öldürüyorsun ya?
Bu aksolot hala burada mı?
Ha.
Burada lan harbiden. <laughs> Çıkmıyor da. <laughs>
Çıkamaz çünkü etrafın toprak.
Peki niye orada o?
Ha?
Sana ne yararı var?
Güzel.
Ya geber şunu ya.
Arada bir gidip yanına sohbet ediyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye.
Kemiğin var mı kemiğin?
Evde 5 bayağı vardı.
Bende de 6 tane var da. Gel sana kurt bulalım.
Abi bak bak kurt bul lütfen. Ne olur ne olur, gözünü yiyeyim. Götünü yiyeyim.
Götüm.
Gözünü yiyeyim.
Kapı çaldı.
<laughs> Aynen. Domuz.
Sen niye geliyorsun benimle?
Sen ektin mi havucu?
Yes.
Oh.
Yo yedim.
Hey maşallah var mı böyle?
Özür dilerim, yedim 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 ya, havucu ben yedim. Ölüyordum yedim. Ama bir daha öldüm.
Tam gel buraya gel. Ya Allah belanı.
Şaka lan, ektim ektim.
Şaka lan şaka güldü diye diyorsun ya. Burada tavuklar var.
Şaka man kaşa. Aa yavru kuzu.
Kuzu. İnek bulursan söyle.
Ne yapacağım?
Lan mal, evde bir tane inek var. Çiftleştirmemiz gerek.
Vay.
Ne yapacak? Kendi kendine mi çiftleştir?
Lan sen niye geldin evde dursana sen.
Niye ki? Ölünce zaten geri gidiyor.
Lan o manyak olmaz. Git sen eve.
Gideyim eve.
Git yürü git lan.
Yani git desen giderim yani, çok kolay.
Yürü git lan.
Arkadaşlar. Bir eve gideyim. Çok uzun olur video şimdi. Arkadaşlar tamam, inek getirdik. 3 yok kaç? 2 tane. Bir tane de Emir abime at bulduk. <sighs> Kurtumu çok özledim.
Alış artık, öyle birisi yok.
Kurtumun mezarını yapalım.
Yine yangınlar, yine ben.
Ne alaka oğlum?
Hayır.
Bakın havuç. Çok güzel değil mi?
Sana bir şey soracağım Ahmet. Bu çit kapısının orada bu yün ne anlama geliyor? Hocam caiz midir?
Hangi gün?
Ne buraya bir tane gri yün koymuş.
Onu yanlışlıkla koydum. Hani zombiler basmıştı ya.
Kırmadım mı? Sen ne kadar salak.
Tabii siz göremediniz arkadaşlar o şeyi.
Evet.
Biz bildiğiniz savaş çıktı burada yani.
Aslında videodaydık. Oğlum çantamda yerim yok. Gel çabuk yanıma gel. Burada
Duy duy. Duy duy. Yine duydu da duy duy.
bir tane çapa al gel ama.
Duy duy.
Çapa al. Şu tarlaya git.
Çapal geri gönder.
Ekinleri falan al. Duydun mu?
Ha.
Ekinleri falan al. Kaç dakika olmuş bu video?
İkinci al derken.
Ya tarlada yerim yok, alamadım. Git ekinleri al.
Bir dakika.
Şunu al, beni gönder.
Ha şey yapmadık.
Anamana fisikonder. Aspere giskancak, gizemler, gizli faskara, mastafikandak.
Ay hepsini yaptım yanlışlıkla.
Alkollü ganda, gusuki sikinde, gusun korinde, gasın güsünde.
Ekecektim de. Ne diyorsun Emir abi? <laughs> Allah Allah.
Şimdi Ahmet, sıra senin sandığa geldi.
Bir tane daha kek yaptım. Koyuyorum.
Tamam, sıra senin sandığa geldi çünkü alttaki sandıklar doldu.
Koyuyorum ortaya kumarda gibi.
Duydun mu?
Ha.
Sıra yukarıdaki sandıkta. Alttakiler doldu hep çünkü.
Ne? Ha tamam. Tamam. Ya anlayamadım ki. Emir abi sana bir görev vereceğim de.
Verme.
Şunları süt doldurup getirebilir miyim?
At kovaları bana.
Attım.
Aa, 3 tane mi kovamız var lan bizim?
Yo 4 tane. Aşağıda da var.
Ver o zaman.
Aşağıda da var. Ama o doldu zaten.
Tamam. Keşke keki hamurunu hazırlayıp böyle şeyde crafting table'da fırında kızartsak.
Kek oğlum bu. Ne kızartması.
Oğlum ne yapıyor bu inekler?
Ne yapıyor?
Çiftleşiyorlar.
Osbir çekiyor bana.
Her inekten tam 3 ineğimiz var. 3 kova süt.
Ay.
30 litre sütümüz var.
Tamam aferin.
Odun var mı evde odun?
Odun yok ama
Chest yapmam lazım benim.
odun yok o zaman.
Ben chest'e gidiyorum o zaman. Oduna gidiyorum.
Zaten 3 tane kırsan yetiyor galiba. 2 tane ya da 3 tane.
4 tane falan chest yapacağım ya.
Ya o zaman bir ağacı bitirmen gerekiyor.
Bitirdim. 4 tane çıktı bir ağaçtan.
Güzel dönüştür. Bu arada arkadaşlar şimdi durun.
Geliyorum, chest yapacağım.
64'lük toprağımız var. Bir de 3 tane daha var.
64'lük toprak varsa Ahmet şurayı kapatsana. Evin önünü.
Değil mi? Onlarla şey yapalım. Böyle patlamış yerleri falan.
Niye yani? Toprak gereksiz yani çünkü.
Şu an toprağı nasıl gereksiz dersin. Blok olarak kullanıyoruz işte.
Tamamdır. Odunlar da tam 4 tane chest'e yetti ha. Şuraya koy abi. Sonra çık yukarı.
Bu arada burada su kaynağı oldu bildiğin lan.
Biliyorum. Kapat onu.
Tamam.
Tamamdır. Aşağıya Ahmet chest'imiz 2 tane daha chest yüklendi evlere.
Hı?
Eve 2 tane daha chest koydum.
Tamam.
İkili chest ama 4 tane yani toplam.
Tamam ya.
Şerefsiz tavuklara bak. Ahmet tavuğa bak.
Ne yapmış kitap?
Çitinin üstüne çıkıyor ama atlayamıyor öbür tarafa.
Yani.
Yani isteseler çıkarlar. Yani bu. Aşağıda biri akülü araba sürüyor ya.
Aynen öyle.
Şey kaç dakika olmuş video?
21,5.
Yeter o zaman bugünlük.
Bence de.
Kapat videoyu artık.
Arkadaşlar bir dakika.
Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın.
Bugünlük video bu kadardı.
Bay bay.
Like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay.